Herkese merhaba. Ben Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü mezunu Hilal Könü. Bu videomda sizlere Amerikan futbolu Super Bowl'dan bahsedeceğim. Her yıl milyonlarca insanın izlediği ABD'nin en büyük spor olayı olan Super Bowl sadece bir final maçı değil, aynı zamanda şov dünyasının da zirvesi. Peki Super Bowl nasıl başladı? Reklamları neden bu kadar ünlü? Ve oyun nasıl oynanıyor? Gelin beraber bakalım. Super Bowl'un tarihine bakalım. Super Bowl'un ilk maçı 15 Ocak 1967'de oynandı. O zamanlar National Football League ve American Football Ligi iki ayrı ligdi. İşte bu yüzden iki ligin en iyi takımları büyük finalde karşılaşsın diye Super Bowl düzenlendi. 1970'te ligler birleşti ve Super Bowl National Football Ligi'nin resmi finali oldu. O günden beri her yıl Şubat ayının ilk pazar günü oynanıyor. Super Bowl reklamları neden bu kadar özel? Super Bowl ABD'de yılın en çok izlenen yayını. Bu yüzden markalar burada reklam vermek için milyonlarca dolar harcıyorlar. 1984 yılında Apple Iconic 1984 reklamını yayınladı ve Super Bowl reklamları efsane haline geldi. Sonraki yıllarda Coca-Cola, Pepsi ve Doritos gibi markalar eğlenceli ve yaratıcı reklamlarla Super Bowl'u bir reklam festivaline dönüştürdü. Günümüzde 30 saniyelik bir Super Bowl reklamı için yaklaşık 7 milyon dolar ödeniyor. Super Bowl nasıl oynanıyor? Biraz da buraya bakalım. Amerikan futbolunun amacı topu pas atarak ya da taşıyarak rakip takımın gol bölgesine ulaştırmaktır. Touchdown yapan takım 6 puan alır. Sonrasında 1 veya 2 ekstra puan alma hakkı olur. Eğer takım touchdown yapamazsa kaleye şut atarak 3 puan alabiliyor. Hücum takımı topu ilerletmek için 4 hakka sahiptir. Başaramazsa top rakibe geçer. Yani oyun tamamen strateji ve güç üzerine kurulu diyebiliriz. Super Bowl devre arası şovlarına bakalım. Super Bowl sadece bir maç değil. Müzik dünyasının da en büyük sahnesi aslında. Michael Jackson, Beyoncé, Shakira ve Rihanna gibi yıldızlar Super Bowl devre arasında sahne aldılar. Yani bu maçın devre arası bile başlı başına bir olay demek dünya çapında. İşte Super Bowl'un hikayesi. Anlattığım Amerika futbolu yani Super Bowl hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.